Merhaba arkadaşlar, bu videoda Inkscape'in bir nokta dört versiyonu ile ilgili yeniliklerden söz edeceğim. Inkscape'in bir nokta dört versiyonunda süzgeçler ve eklentiler bölümüne galeri eklenmiş. Süzgeçler bölümünde Filter Galeri bölümünü tıkladığımızda Filter Galeri panelimiz açılıyor. Süzgeçler bölümündeki bütün bu efektler bu panelde görsel olarak listeleniyor. Her birini ayrı ayrı e, listeleyebileceğiniz gibi All Filters bölümünden de tamamını böyle listeleyebiliyorsunuz. İsterseniz buradan search yapabiliyorsunuz. Ve şurada Thumbnail Size bölümünden de bu efektlerin şuradaki görünümlerinin büyüklüğünü ya da küçüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Alt bölümde de Apply düğmesi seçtiğiniz e, efektin uygulanmasını sağlıyor. Objeyi seçtikten sonra hangi efekti uygulayacaksanız, isterseniz çift tıklayın, isterseniz Apply deyin, o efekti objenize uyguluyor. Ee, bu efektten vazgeçtim, başka bir efekt uygulamak istiyorum derseniz ya kontrol Z ile geri gideceksiniz ya da süzgeçler bölümünden süzgeçleri kaldır diyerek geriye alabiliyorsunuz. Burada seçtiğimiz efektin hangi bölümde e, listelendiğini ve isminin ne olduğunu görüyorsunuz. Burada da bir efektle ilgili bir açıklama bulunuyor. Yine eklentiler bölümünde de Extensions Gallery bölümü eklenmiş. Extensions Gallery bölümünü tıkladığımızda da Extensions Gallery bölümü açılıyor. Yine bu eklentiler bölümünde listelediğimiz, kullandığımız diğer efektleri burada görebiliyoruz. Onların böyle bu şekilde bir listelenmesi var. Yoldan oluştur dediğimiz interpolate falan var sıklıkla kullandığımız. Onların hepsinin böyle bir görseli var. Bazılarının ise böyle e, görsel e, gösterilemeyecek bir efektse de böyle bir listeleme şekli kullanılmış. Extensions Gallery bölümü de yine Filter Gallery bölümü gibi buradan aynı ayarlara sahip bir panel. Daha önce Shape Builder düğmesini objelerin istediğimiz bölümlerini seçmek için kullanıyorduk. Şimdi ise herhangi bir fotoğrafla bir metni olabilir ya da bir şekli olabilir birleştirmek için kullanabiliyoruz. Fotoğrafımı ve metni seçtim. Metnim şu anda vektörel değil. Ee, bu seçimde şu göz düğmesi yaptığımız bu seçimin transparanlığını ayarlamak için kullanılıyor. Şöyle seçimi yaptıktan sonra istediğim bölümleri tıkladığımda ya Enter ya da Finish düğmesini tıklarsanız seçtiğiniz obje ile birlikte fotoğrafı birleştiriyor. Metni, her objeyi de böyle ayrı ayrı ayırabiliyorsunuz. Bu her harfin altında her fotoğrafı kopyalamış oluyor. Eğer şunu geriye almak istersem kırpmayı serbest bırak dediğimde bu V harf, bu obje ile fotoğrafı da böyle yeniden ayırabiliyorum. Shape Builder düğmemizde bir yeni özellik de bu ikinci düğme, çarpı işareti olan bu düğme. Bu düğmeyi seçerseniz yaptığınız seçimle objenizin orijinalini bırakıyor, size yeni bir kopya oluşturuyor. Enter dedim. Sadece M harfini seçtim. Şöyle fotoğraf aynı şekilde seçili. Metnim aynı duruyor. Orijinal objelere dokunmuyor ama size yaptığınız seçimi şöyle ayrı bir kopya olarak üretiyor. bir nokta dört versiyonda metin bölümünde de yeni bir değişiklik yapılmış. Tercihler bölümünü tıklarsanız arayüz bölümünün pencereler kısmında Text and Font Dialog bölümü var. Şu List Font and Styles bölümü seçili ise normal eskisi gibi fontları listeliyor. Unfinished Font Browser bölümünü seçerseniz de fontlarda yeni bir görünüm karşımıza geliyor. Bu bölümü seçtikten sonra programı aç kapa yapmanız gerekiyor. Aç kapa yaptıktan sonra metin panelini açarsanız bilgisayarınızdaki yüklü bütün e, fontların görünümünü bu şekilde görebiliyorsunuz. Eğer herhangi bir fontta sorun varsa program onu listelemeyebiliyor. Benimkinde bir fontta sorun çıkardı ve defalarca o fonta geldikçe program göçtü. Ben de o fontu sildim. Ondan sonra sorunsuz bir şekilde e, bu bölüm çalıştı. Fontumu seçiyorum. Burada sample bölümüne istediğiniz metni yazıyorsunuz ve o metni yazdıktan sonra da seçtiğiniz herhangi bir fontta onun görünümünün nasıl olacağını böyle aşağıya doğru gidersek görebiliyorsunuz. Seçtiğim fontun buna uyguladım. Ok tuşuyla aşağıya doğru gittikçe, fontları değiştirdikçe bu yeni görünüm burada aktif oluyor. Görünüm size'ında Preview Size bölümünde bu fontların hangi büyüklükte veya küçüklükte görünmesini istiyorsanız onu gösteriyorsunuz. Burada A'dan Z'ye ya da ağırlığına göre ya da yaptığınız gruplamaya göre listeleme seçeneklerimiz var. Burada da koleksiyonları görüyorsunuz. Hangi koleksiyona göre bunu listelemek istiyorsanız bu fontları ona göre de listeleyebiliyorsunuz. Yazı tipi boyutunu şuradan aşağıdan ayarlayabiliyoruz. Şöyle. Ağırlığını da yine ağırlık ölçüsünü de ayarlayabiliyorsunuz. Eğer bold özelliği varsa ağırlık özelliği, bunun ağırlığını, kalınlığını da o fontun şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Ağırlığı olmayan bir fontu seçtiyseniz sadece yazı tipi boyutunu ayarlayabileceğiniz bir görünüm şöyle burada oluşuyor. Buradaki fontları yine görünüm bölümünden isterseniz liste, isterseniz de böyle kare kare bir görünümde de görünmesini sağlayabiliyorsunuz. bir nokta dört versiyonunda yeni bir ızgara türü eklenmiş. Page Properties bölümünde ızgaralar bölümüne giderseniz Modular diye bir yeni bir e, grid eklendiğini görüyorsunuz. Modular bölümüne tıkladığımızda bu şekilde ekranda kare kare e, gridler oluşuyor. E, bu gridi e, buradaki burada ölçü birimleri var. İstediğiniz ölçü birimini seçiyorsunuz. Bu X ve Y kaynağı sayfanıza hangi böl-, e, uzaklıkta ölçü, e, ayarlayacaksanız X ve Y konumunu ona göre ayarlıyorsunuz. Blok bölümünde ise şu e, karelerimizin ölçülerini ayarlıyoruz. İstediğiniz ölçüyü verebiliyorsunuz. Böyle e, yuvarlak bir, bir ölçü veriyor. Bazen şöyle istediğiniz ölçüde bunu ayarlayabiliyorsunuz. E, buradan da yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle. Bu şekilde kareleri büyütüp küçültebiliyoruz buradan. Gap X ve Gap Y bölümü de bu karelerin arasındaki boşlukları ayarlamamızı sağlıyor. Şöyle elli diyeceğim X bölümüne. Arttırırsam daha da şöyle arttırıyor. Hafif hafif arttırıyor. Gap X ve Gap Y bölümünden bu aradaki boşlukları ayarlıyoruz. Margin bölümü ise karemizin içinde ya da dışında e, vermek istediğimiz ölçüyü vermemizi sağlıyor. Eksi olarak verdiğimizde içine, bunu artı olarak değiştirirsek de dışına boşluk ayarlamamızı sağlıyor. Şöyle yakınlaştırayım, dışına boşluk ayarlıyorsunuz. Ee, ızgaranın renklerini de buradan herhangi istediğiniz bir renkle değiştirebiliyorsunuz. Nesne bölümünde nesne özellikleri bölümünü tıklarsanız Obje Properties diye bir panelimiz açılıyor. Bu panelde seçtiğimiz nesnenin özelliklerini burada görebiliyoruz. Dolgu rengi ne var? Kenar çizgisi var mı? Varsa rengi ne? Bunu görebiliyoruz. Genişliğini ve yüksekliğini buradan ayarlayabiliyoruz. Köşelerini yuvarlayabiliyoruz. Seçtiğimiz objenin özelliklerine göre tabii. Buradan örneğin şöyle yirmi diye özellik verirsem bütün köşeleri bu şekilde yuvarlıyor. Şu düğmeye tıklarsam yine bunu bu şekilde eski haline getiriyor. Bu düğme ise tıkladığınızda her bir köşeyi farklı farklı yuvarlamanızı sağlayan hemen bir özellik ekliyor. Bu Obje Properties her bölüm için ayrı çalışıyor tabii ki. Özellikler bölümünde ise seçtiğimiz objenin e, ismini verebilirsiniz. Onu kilitleyebilirsiniz, gizleyebilirsiniz. E, Bu tür özellikleri buraya verebiliyorsunuz. Etkileşim bölümünde ise üzerine gittiğinde, tıklandığında ya da mouse üzerinden gittiğinde ne olmasını istiyorsanız bu tür komutları verebildiğimiz bölümde etkileşim bölümünde. Daireyi seçiyorum. Dairenin de gördüğünüz gibi onun özelliklerine göre her e, bu, bu panel bilgilerini getiriyor. Burada da onun yine dairede yapabildiğimiz özellikler var. E, bu ise yıldızı seçiyorum bakın. Yıldızda da yine aynı şekilde bu özellikler karşımıza geliyor. Bunun e, köşelerini arttırıp azaltabiliyorum. E, yıldızı değil altıgene geçebilirim ya da tekrar yıldıza geçebilirim. Bu tür değişiklikleri burada yapmamızı sağlıyor bu panel. Yeni versiyonda renk geçişine de yeni bir özellik eklenmiş. E, renk geçişinin yönünü daha önce şöyle manuel olarak kendimiz ayarlıyorduk. Bunu ayarlayabileceğimiz bir bölüm yükle eklenmiş. Yönlendirme bölümünden isterseniz ölçü girerek, isterseniz de şu düğmeyi kullanarak şöyle renk geçişinin yönünü istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Püskürtme düğmesinde yeni bir özellik eklenmiş. Seçtiğimiz objeleri püskürtme işlemi yaparken hangi objeyi kopyalayacaksa o objenin bir görünümünü gösteriyor. Inkscape'te kullandığınız bu pencereyi şu şekilde eğer şöyle daraltma işlemi yaparsanız menülerde şöyle bir ok çıkıyor. Menünün buradan geriye kalan bölümünü şöyle bu oklara tıkladığınızda böyle görüp bu düğmelere ulaşabiliyorsunuz. Yine herhangi bir e, düğme seçiliyken onun da özellikleri böyle bir sıkıştırılıyor böyle bir bölüme. Onu da o şekilde oradan ulaşıp kullanabiliyorsunuz. Bu düğmeleri daha minimalist kullanmak için e, yeni bir eklen, yeni bir düğme çeşitimiz var. E, Arayüz bölümündeki tema bölümünü tıklarsanız burada Dash bölümünü seçtiğinizde daha sade minimalist düğmeler görüyorsunuz. Eğer renkli değil de farklı bir görünüm isterseniz bu şekilde de programı kullanabiliyorsunuz. Görünüm bölümünde renk örnekleri bölümünde düzenleme yapılmış. Seçtiğiniz renk paletindeki renklerin hem isimlerini hem de e, verilen renk numarasını görebiliyorsunuz. Buradan yüklediğiniz herhangi bir renk paletinin seçip böyle renkleri buradan bu şekilde renkleri görebiliyoruz. Buradan da bunun ayarlarını yapabiliyorsunuz. Tile size'dan e, stretch fill derseniz bunu esnetmenizi sağlıyor. Border'dan da çizgi kalınlığını ayarlayabiliyoruz. Yüksekliği ve genişliği eşit olan bir obje çizmek istediğimizde önceki versiyonlarda Kontrol artı Shift tuşunu kullanıyorduk. Şimdi ise Kontrol Alt tuşuyla daha hızlı yüksekliği ve genişliği eşit olan objeleri rahatlıkla çizebiliyoruz. Tercihler bölümünde davranış bölümünün altındaki yapışma bölümünde Snap bölümüyle ilgili ek e, düzenlemeler var. Always Snap to Grids her zaman ızgaralara yasla seçeneği, Always Snap to Guides ise her zaman kılavuzlara yasla seçeneğini yapmanızı, ayarlamanızı sağlıyor. Diğer seçeneklerde ise Allow Snapping to Object, objelere yapıştır, e, alignment e, hizalamaya yapıştır ya da dağılıma yasla gibi seçenekler var. Inkscape'in bir nokta dört versiyonunda Affinity Designer programının nokta fdesign uzantılı dosyalarını da açıp kullanabiliyoruz artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.